Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size pankek tarifi vereceğim. Malzemeler: 2 adet yumurta, 2 yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı süt, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya. Kızartmak içinse sıvı yağ tercih ettim ben. Pankek yapmak için öncelikle yumurtalar ve şekeri uygun bir karıştırma kabına alarak iyice çırpalım.
Kitabımızda sayfa 43'e bir bakabilir
İyice çırptıktan sonra üzerine sütümüzü, unumuzu, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyip çırpmaya devam edelim.
İman ve İslam'ın ilişkisi diye bir başlık var. İman ne demek?
Kek kıvamından biraz daha koyu olacak şekilde hamurumuzu hazırlayalım. Arkadaşlar ben 1,5 su bardağına artı 1 yemek kaşığı daha ekledim un. Siz de göz kararı ayarlarsınız.
Evet, Beren Sıla Doğan. İman ne?
Hocam, İslam dinine inanmak.
Aslında iman kelimesi kelime anlamı olarak da sözlük olarak baktığımız zaman
Daha sonra pişirme tavamızın her yerini yağlayacağız. Yağladığımız tavaya bir kepçe yardımıyla döktüm ben arkadaşlar. Kepçe ile
inanmak, bağlanmak anlamlarına ifade ediyor. İman kelimesi Arapça amene.
üzerleri göz göz olmaya başladığında, iyice üzerinde göz göz olmaya yer kalmadığında arkadaşlar alt tarafını çevireceğim.
Diğer
Her iki tarafı pişmiş pankeklerimiz servise hazırdır.